Son aylarda altının fiyatının artmasıyla birlikte bildiğiniz üzere altının, daha doğrusu insanların kandırılma yönteminin geliştiği bir süreç yaşanıyor. Altını sahte altın, aynı şekilde ayarı düşük altın veya işte internet yoluyla elde edilen veya tanımadığınız yerden alınan altınları tasarruf amacıyla aldığınız veya işte mevsimsel olarak artık Nisan ayı içerisindeyiz. Düğün yaklaşıyor, düğünler yaklaşıyor. İnsanların altın alma ihtiyaçları arttığı gibi kendini muhafaza için bildiğiniz üzere faizlerin düşmesi, dünyadaki ekonomik krizler, aynı şekilde yine Avrupa, Amerika gibi ülkelerdeki değişimler, ülkemizde de insanların kendisini koruyabilmek için fiyat aralığının yükselmesi, geçen yıl 4000 civarında, 3500 civarında olan küçük altın 6500 civarına çıkınca insanlar panikleyerek artık altına hücum ettiler. Bunu bu işten anlayan, yani kuyumcu esnafının bile zor çözdüğü ama bildiğiniz üzere alınan altınların birçoğunun da sahte olduğu piyasada söylentileri. Hem esnaf mağdur oluyor. Aynı şekilde bunu yapan insanlar haksız bir kazanç elde ediyor. Aynı şekilde birikimleri yok oluyor. Bunun için çok dikkat edecek hususlar var. Her zaman tanıdığınız, bildiğiniz semtinizde veya şimdi nerede olursa olsun mutlaka altın alışverişlerinde belgesini, sertifikasını, aynı şekilde gramajını hem o esnafı mağdur etmeme hem de gerçekten bu sahteciliğin önüne geçip bunların iştahını kabartmama için çok önemli. Dünya altına bir tarafta bildiğiniz üzere savaşlar vesaireler, ekonomik krizler, insanların tasarruf yönünde en güvenilir liman olarak gördüğü. Bugün değil, dün de aynı şekilde insanların yatırım aracı olarak, işte yastık altı olarak, ölüm kalım paramız olarak biriktirdiğiniz bu altınların, söylediğim gibi bu gözü dönmüşlerin, bu haksız kazanç peşinde koşanların, sahtecilerin oyununa gelmeyin. Yapacağımız tek şey güvenli alışveriş. Ancak bunu bildiğiniz sertifikasının olan, aynı şekilde gramını yazan, sizi tanıyan, sizin tanıdığınız esnaftan almanız bu hataları en azından %99'unu bertaraf eder. Yine de yanılma payınız olduğu zaman biliyorsunuz altın gerçekten insanların bu albenisine veya işte Takacağınız ziynet eşyaları gibi ürünlerde de aynı hilelerin yapıldığını varsayın. Onun için bu alışverişlerinizde son derece dikkat edilip bu hataların yapılacağı mekanlardan uzak durmanız veya işte bu satıcılardan bunların iştahını kabartmamanız önemli. Bildiğiniz üzere bu fiyat koruması gerçekten de bu fiyatların yükselmesi tabii ki enflasyonla eşdeğer olan bir koruyucu sığınak noktası olan altının çok dikkat etmek lazım.